Çok uzun zamandır kitap alışverişi yapmıyordum ve artık yaptım. Size hemen göstereyim istiyorum. Ben şöyle bir taktik keş- e, geliştirdim. Alacağım kitapları hemen almıyorum. Böyle bir ay falan hype'ının geçmesini bekliyorum. Eğer o kitabı hala gerçekten istiyorsam ancak o zaman alıyorum. Artık kendime eğittim. Evet, ilk kitabımız Düşen Ayın Uyanışı. O kadar güzel ki edisyonu. Bayıldım. Ben bu kitaba bayılacağımdan çok eminim ve hevesle de bekliyordum yani. Bu zaten Amazon'da indirimdeydi, oradan aldım. Daha dün yeni bitirdim. İlk kitabı yeni bitirdim ve o kadar dakik bir şekilde geldi ki ağlaya ağlaya bir hal oldum. O kadar güzel ki. Şunun güzelliğine bakın, yan boyamasına bakın. Çok iyi, çok iyi. Tam zamanında geldi. Bu ikisi arda arda okunmalı kesinlikle bence. Aa, ben bunu ciltsiz alacaktım. Tüh. Niye öyle yaptım ki? Neyse, ciltli olsun, ne olacak? Ama ben özellikle ciltsiz istiyordum. Niye öyle bir şey yaptım ben? Aa. Tüh. Neyse. Bu kitabı çok merak ediyorum çünkü e, Viking, İskandinav mitolojisi esintiliymiş. Ve kapak çok güzel. Bayağı beğendim. Çok seviyorum. Böyle kalın kitap tutmayı çok seviyorum. Bilmiyorum. Belki bunun ciltsizini alırım. Çünkü ciltsiz kitaplarda annotate, post-it yapmak daha güzel oluyor. O yüzden belki değiştirebilirim, bilmiyorum. Çünkü mesela Martı kitaplarımı genelde ciltsiz alıyorum. Ben böyle bir hata yapmazdım. Tüh. Bak o kadar uzun süredir almıyorum ki. Bir de bu var. Bu, bunu alıp almamakta kararsız kaldım açıkçası. Bir de Her- Herakles'in kanını alacağım galiba. Ş- şurasını beğenmedim. Ama kapa- kapağı da favori kapağım değil. Karakterleri çok seveceğimden eminim ama o, olay örgüsünün çok da tatmin edici olmadığını söylediler. Bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz. Siz aralarından hangisini merak ediyorsunuz? Hangisini sizce önce okuyayım? Onu yazın. Ee, şunu muhtemelen önce okurum. Bir de e, şunu okuyabilirim muhtemelen. Şunu da çok merak ediyorum ya. Benim derdim, derdim mi biter benim ya. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben T B R yapmıyorum. Ben T B R kızı olmadığıma karar verdim ve artık çok daha rahatım. Canım ne istiyorsa onu okuyorum. Bu kadar. Keyfim ve kahyası ne karar verdiyse onu okuyorum. Çok güzel. Hepinize tavsiye ederim.